Panorama News Haber Portağı'nın YouTube kanalında merhaba. Daha önce yayınladığımız bir videomuzda Almanya'da asgari ücretin saatlik olarak 12 euroya çıkarıldığını 1 Ekim 2022'den itibaren de yürürlüğe girdiğini söylemiştik. Buna bağlı olarak da Almanya'daki Aushilfe dediğimiz veya mini job dediğimiz sigortadan muaf kısa süreli çalışmalarında sınırının 450 eurodan 520 euroya Alman Çalışma Bakanlığı ve Sosyal İşler Bakanlığı'nın açıklamasıyla belirlendiğini söylemiştik kanunen. Burada SGK tarafından belirlenen genelgede belirlenen şartları yerine getirmeniz gerektiğini, bununla ilgili olarak da işte sizden prim kesilmeyen bir süre olması gerektiğini, geringfügige beşeftigung Alman hizmet cetvellerinde görülmesi gerektiğinden bahsetmiştik. Bu videomuzda ise buna ek olarak bunun Almanya yönünden de hangi dezavantajları getirdiği veya bunlardan nelere dikkat etmemiz gerektiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Videomuz başlıyor. Evet o videomuzda da belirttiğimiz gibi 5 Beşeftigung dediğimiz, ausilfe dediğimiz, mini job dediğimiz kısa süreli çalışmaların sınırı 450 eurodan 550 euroya çıkarıldı. Ancak burada ne demiştik? Sizden prim kesilmeyen bir süre olması gerekir demiştik. Bununla ilgili olarak o videomuzu izlemeyenler için bir daha izleyelim. Bu şekilde konuyu daha iyi anlatabilmiş oluruz. Bugünkü videomuzda yurt dışı borçlanmayla 3201 sayılı kanundan faydalanıp Türkiye'den emekli olanların yurt dışında çalışma izinleriyle ilgili 26 Haziran 2020'de çıkan kanundan sonra yurt dışında kısa süreli yani bizim ausülfe dediğimiz mini job dediğimiz bir çalışma yapılabiliyor ve Türkiye'den emekli aylığının Alınmasına da engel olmuyor bu. İşte bununla ilgili Almanya'da bir kanun değişikliği oldu. Daha önce 450 euroya kadar kısa süreli çalışmalar işte sigortadan muaftı ve bu sürelerle çalıştığımız zaman ama zorunlu prim süresi olmayacak. Yani sizden sigorta primi kesilmeyen süreler olursa 450 euroya kadar mini job aushilfe dediğimiz çalışmalarda. Türkiye'den emekli aylığı almaya devam edebiliyorduk. Bununla ilgili olarak biliyorsunuz 11 Aralık 2020'de de SGK genelge çıkarmıştı. Bu genelgeye göre böyle devam ediyordu. Ancak Almanya'da geçen sene kurulan hükümet yani bizim ampul koalisyon dediğimiz trafik ışıkları işte kırmızı, sarı, yeşil hükümet tuttu. Koalisyon fetrağında yani koalisyon mutabakatında asgari ücretin saatlik 12 euroya çıkarılacağına anlaşmıştı ve bundan dolayı da bir kanun çıkartıldı ve bu kanun Alman Meclisi'nde kabul edildi, Eyaletler Meclisi'nde onaylandı ve 1 Ekim 2022 tarihinden itibaren de geçerli oldu. Buna göre asgari ücret arttı. Peki bu Aushilfe çalışmalarda da rakam artmış oldu mu? Evet artmış oldu. Buna göre Almanya'da artık 520 euroya kadar çalışmalar sigortadan muaf süreler oluyor. Dolayısıyla SGK'nın genelgesindeki kısa süreli çalışma tanımına 550 euro'luk çalışmalarda girebiliyor. Yani bundan sonra yurt dışı borçlanmayla Türkiye'den emekli olan vatandaşlarımız Almanya'da 520 euroya kadar çalışabilirler ama Demin de söylediğim gibi burada dikkat etmeleri gereken konu kendilerinden prim kesilmemesi gerekir. Bu sadece işverenin ödemesi gerekir ve Alman hizmet cetvellerinde de yani fezikans felaflarında da bu sürelerin gering fügüge beşeftigok diye geçmesi gerekir. Eğer Filih Baytrak saytın diye geçerse yani zorunlu sigorta prim süreleri olarak geçerse bunlar isterse 200 euroluk çalışın. Bunlar engel teşkil ediyor Türkiye'den emekli aylığı alınmasına. Burada ben bunu sizinle paylaşmak istedim. Hükümet de bunu yayınladı. 520 euroya kadar av veya mini jobların veya kısa süreli çalışmaların geçerli olduğuna dair Alman hükümeti Çalışma Bakanlığı da bunu açıkladı. Bundan dolayı 1 Ekim 2022'den itibaren yurt dışında yani Almanya'da 520 euroya kadar sizden prim kesilmemek şartıyla çalışabilirsiniz. Buna dikkat edin. İşvereninize eğer bu şekilde çalışıyorsanız işvereninize bir dilekçe verebiliyorsunuz. Aynı işverene bir kereye mahsus hakkınız var. İşverene dilekçe veriyorsunuz ve sizden prim kesilmemesini istiyorsunuz. Bu şekilde yaparsanız Geringfügigge 5 haft olarak SGK Alman hizmet cetvelinizde görürse o zaman maaşınızı kesmez. Evet videomuzda da belirttiğimiz gibi gördüğünüz gibi Burada da uyarmıştık. Almanya'da bu çalışmayı yaparken SGK genelgesine göre sizden prim kesilmeyen gerin fügüge beşeftigün olan bir iş yapmanız gerekiyor. 520 euroya kadar çalışma izniniz var. Ancak bu Almanya açısından bazı sıkıntılara sebebiyet verebilir. Onun için bazı uyarılarda bulunacağım size. Bir kere bu bir optimal çözüm değil. Ben onu söyleyeyim. Yani kısa süreli çalışma aslında Türkiye'deki kısa süreli çalışma çalışmanın bir benzeri olması gerekiyordu. Orada nasıl prim kesiliyorsa kısa süreli çalışmada burada da kesilmesi gerekir ki insanların sağlık sigortası olsun. Eğer sizden prim kesilmezse Almanya'da birincisi Almanya'daki gurbetçimizin Emeklilik hakları Alman emeklilik sistemindeki emeklilik hakları sekteye uğruyor ve engelleniyor. Neden diyeceksin? İşte bazı süreleri doldurması 33 yıldır, 35 yıldır, 45 yıldır gibi süreleri doldurmasında engel oluyor. İkincisi maaşlarını düşürüyor. En azından bu süreleri zorunlu sigorta primi olarak yatırarak geçirse bu şekilde belki emekli aylıklarını daha iyi yükseltecek ama SGK'nın böyle bir engel koyması Almanya'da da bazı mahrumiyetlere sebebiyet veriyor. İkinci konu aile sigortasından faydalanamıyor bu kişiler. Çünkü niye gerin fügüge beşeftigung dediğimiz, ausilfe dediğimiz, mini dediğimiz çalışmalarda bir sağlık sigortası yoktur. Bundan dolayı Türkiye'den emekli olan kişi ya varsa eşinin üzerine aile sigortası yani familin fezikat dediğimiz veya mit fezikat dediğimiz bir sigortanın olması gerek ki onun sağlık sigortasından faydalansın veya kendisi ödeyecektir. İşte buradaki 520 euroya kadar olan sınırda eğer çalışılan miktar ve Türkiye'den alınan maaş bu miktarı geçiyorsa o zaman sıkıntı yaratacaktır. Kişinin kendisi ödemesi gerekecektir. Bu Sağlık sigortası primlerini örnek vereyim hemen diyelim ki Tufan Bey'in eşi Makbule Hanım Türkiye'den işte çalışmadır işsizliktir ev kadınlığı sürelerini borçlanarak 3201 sayılı kanundan faydalanarak Türkiye'den emekli olmuştur. Ve Almanya'da 350 euroya kadar tamam kendisinden prim kesilmeyen bir süre olarak düşünelim bir çalışma olarak düşünelim ve çalışıyor 350 euro geliri var ama Türkiye'den de 200 euro euro karşılığı olarak düşünen 200 euro emekli aylığı geliri var. Bunu krank kasasına bildirmek zorunda. Krank kasaya bildirdiğinde bu ikisinin toplamı 520 euroyu geçiyor. 550 euro yapıyor. O zaman Mahbule Hanım eşi Tufan Bey'in üzerinden yani sağlık sigortasından faydalanamıyor. Mit fizikart olamıyor. O zaman ne yapacak? Kendisi ödeyecek. Kendisi de 175-200 euro civarında bir sağlık sigortası primi ödediğinde Türkiye'den aldığı maaşın hiçbir anlamı kalmayacaktır. Bu da bir mağduriyete sebebiyet veriyor. Bundan dolayı buna dikkat edilmesini tavsiye ederim. Burada Makbule Hanım diyelim ki 250 euro olup çalışıyor. Türkiye'den de 200 euro maaş alıyorsa ikisinin toplamı 450 euro yapar. Bu engel teşkil etmez. Yani hem Türkiye'nin SGK'nın şartları açısından emekli aylığını almaya devam edebilir. Hem de mit fezikat dediğimiz familin fezikat olarak eşi Tufan Bey'in üzerine sigaratalı olmaya devam eder. Bu konu çok önemli. Şayet buna dikkat etmezseniz ve daha sonradan krankın kaseler bunu öğrenirse, sağlık sigorta kurumlarınız bunu öğrenirse, yani Türkiye'den emekli aylığını aldığınızı öğrenirse bildirmezseniz bu durumda da geriye dönük size borç çıkartırlar. Bu da size büyük bir mağduriyet yaşatır. İkinci konu ise yine şutoya ve ataların bileceği bir konu onlara danışmanızı tavsiye ederim Tabii ki diyelim ki Makbule Hanım çalışıyor işte 450 euro alıyor Türkiye'deki emekli aylığıyla birlikte yıllık olarak verilen vergi gelir vergisi beyanlaması yani aynı komşu ştoya veriyorsunuz yılda bir kere hem kendisi hem eşi adına ve orada soruyor Ausland'da bir geliniz var mı yabancı bir ülkeden bir geliriniz var mı bunu bildirmek zorundasınız bildirdiğinizde de bu rakam yani gelir vergisine esas hesaplanacak genel rakam büyüyebilir. Büyüdükçe de burada vergi dilimi ve vergi diliminde kesilecek vergi oranları da değişebilir. Daha çok vergiye tabi olabilirsiniz. Bunu da bir şutoya bagata yani mali müşavirle görüşüp fikir almanızı tavsiye ederim. Her iki taraftan emekli olanlar açısından zaten onların krankın kaselere yani sağlık sigortalarına bildirim yapma zorunluluğu var. Bununla ilgili daha önce bir video yayınlamıştım. Çünkü aldıkları bürüt emekli maaşının Almanya'da aldıkları bürüt emekli maaşına gelir olarak Türkiye'deki maaşlarını da bildirmek zorundalar. Tabii ki burada da bir Gelin Fügüge 5 yaptılar. Tamam Türkiye açısından önemli değil. Yani genelgeye göre Gelin Arbeit yaptıklarında, çalışma yaptıklarında Türkiye emekli maaşlarını kesmez. Ancak Almanya'da zaten bildirmeleri gerekiyor. Bu Türkiye'den aldıkları emekli aylıklarını. Neden? Çünkü brüt emekli maaşlarına bunu da katıyor krankın kasalar. Yani sağlık kuruluşları. O zaman topladıklarında brüt emekli maaşına ekliyorlar bunu ve sizden yıllık olarak %10.5 ile %10.75 arasında bir prim istiyorlar. Neden? Çünkü bunu bir gelir olarak görüyorlar Türkiye'den alınan emekli maaşını. İşte bunu da bildirmezseniz 1-1-2011'de kanun çıkmıştı. O tarihe kadar geriye doğru size bir prim borcu çıkartabilirler. Bunu da uyarmış olayım. Ben genel olarak bunları sizinle bir daha paylaşmak istedim, uyarılar yapmak istedim. Panorama News Haber Portalı'nın YouTube kanalında bir videomuzla daha beraberdik. Başka bir konuda, başka bir videomuzda buluşmak üzere. iyi günler.